Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en çok tüketilen yemeklerinden bir tanesini istiyoruz. İçli köfte istiyoruz sizden. Herkes birer tane yaptığı içli köfteyi bir kaldırabilir mi yukarı?
Bakayım.
Kiminki ince?
Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım.
İçli köfteye bak. Bu da ne yenir şimdi biliyor musun? Biraz sonra içli köfte nasıl yenir? Vay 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 vay. Şöyle bandırıyoruz değil mi buna? Güzel.
Teşekkür ederim Ali Hoca.
Al İstiklal'de sat bu içli köfteleri. Oğlum ben bunu mu yiyeceğim?
Şef.
Celal bu ne? Futbol topu gibi ya. Futbol topuna benziyor. Kıbrıs'ta var mı bu Kıbrıs'ta?
Var.
Yaptın mı?
Restoranda yaparız.
Nasıl geçecek bu hafta?
Güzel geçecek. Bu hafta kavuracağım.
Hepsini kavuracak mısın sen onun? Neyi kavuracaksın?
Sekizde.
Sade kavurma mı oluyor?
Üç, iki, bir, başla.
Peace up, A-Town.
Sade kavurma mı oluyor? Kıbrıs'ta var mı bu Kıbrıs'ta? Sade kavurma mı oluyor? Kıbrıs'ta var mı bu Kıbrıs'ta? Allah! İçli köfteye bak. He, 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 he. İçli köfte. He, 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 he. İçli köfte. He, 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 he. İçli köfte.